Görürsen bak. Bak, bak topuğuma. Gördün?
Gördüm gördüm.
Bacım.
Maskeyi neden taktın sen?
Korona olmayayım diye.
He.
He, torunlarım evde acıktı, yazıktır. Açlardı. Taşı kaynatayım, suyunu içirem. Sen biliyorsun.
E ne yapayım?
Sen biliyorsun. Para ver bana.
Param yok benim.
O zaman kendini vereceğim, seni kaynatacağım, içeceğim. Ey kadın. Sen kimsin lan?
Parası yok demek ki. Ya bu kadar yaklaşma ya.
Senin adın ne? Senin adın ne?
Ne yapacaksın adıma?
Dua edeceğim sana.
Evet evet.
Ne diyeyim?
Ne istersen de.
Allah sana koca vermesin.
<laughs> Vermesin tamam.
Ama Allah sana beni sevdirsin.
Tamam peki.
Beni çok seversin he.
Düşünmem lazım.
Niye?
Bir oynayaydın göreydik.
He oynarım şimdi, çalsın ben sana oynarım.
Pek çalacak bir şey değil ama.
Ben yine oynarım. Haydi oynayayım.
Oynanacak bir şey değil ama.
Oynayayım.
Kızım sesini biraz şey yap da tamam.
Sen bu oyunu bilirsen.
Yok.
Vallahi gel sana öğreteyim.
Zeynoş gibi oyna.
Zeynep gibi.
Ha, tamam.
Ah, dur.
<laughs> Gözünün bandı düştü.
Bak. Kör olmuşum, göremiyorum. Nerede? Vardır yok.
Dur bakayım belki çalacak bir şey, oynayacak bir şey çıkar.
Oynarız. Ben her şekilde oynarım. Çalmadan oynar bizim ayılar. Çalmadan oynar bizim ayılar. Ben bir ayıyım. Çalma. Ah rahmetli kocam bunu çok severdi. <laughs>